Günaydın, tünaydın, iyi akşamlar arkadaşlar. Beni günün hangi saatinde izliyorsunuz, iyi seyirler. Tahsin abiden %100 yerli üretimi. Bütün şu anda göreceğiniz balıkların hepsini Tahsin abi üretiyor. Çok güzel türler aldık. Biliyorsunuz meleklerin yanında çok güzel bir rainbow gökkuşağı balığımız vardı. Bu tetraların yanına da bir tane almayı planlıyordum. Gene çok güzel bir Red Dragon gökkuşağı balığı aldık. Onları şu anda renksizler tabii, kendileri renklerini göstermiyorlar. Şu öndeki erkek baskın erkek. Biraz kırmızılığı var. Akvaryuma alıştıktan sonra zaten daha güzel görselleri göreceksiniz. Şimdi böyle poşetten ön gösterim yapıyorum sizlere. Gene dediğim gibi kendi üretim olan kral tetralar. Mavi gözlü. Harika görselleri var. Hepsini bunları Tahsin abi kendi üretiyor. Daha önceden zaten bana vermişti. Bunların büyük halleri de bu akvaryumda mevcut. Tabi bulabilirsek onları. Büyük halini göstereyim istedim sizlere ama 5 tane eklemiştik. Ah, bir tanesi şurada. Arkadaş bu. 20 adet bunlardan getirdik. 10 dişi 10 erkek. Birebir eş halindeler. Gene Tahsin abinin kendi üretimi Kolombiya tetra, mavi Kolombiyalar. Hatta damızlıklarını ben vermiştim ona, bana denk gelen bir pet shop'tan aldığım balıkların. Onda tam hatırlamıyorum ama ya tam hepsi dişi ya hepsi erkek vardı onda. Bendekilerden bir 6 tane götürdük. O da üretti. Maşallah gayet güzel olmuş balıklar. 20 adet de bundan var. Gene daha önceden Tahsin abiden almamıştım. Pet Shop'tan aldığım Kongo tetraların Tahsin abi üretimi. Tabii bendekiyle her zaman söylüyordum, Tahsin abinin arasındaki çok fark var. Onları balıklar akvaryuma alışınca göreceksiniz. Bu böyle bir mavimtırak bir rengi var ve büyük bir tetra grubu. Çok hoş bir görseli var. Tahsin abinin formları çok daha iyi, kuyruk yapıları falan. Onlar dediğim gibi akvaryumdan alıştıktan sonra size detaylıca gösteririm. Kongo tetralarımız da burada. Gene elma salyangoz, zebra elma salyangozumuz benim elimde vardı ama daha tam bir çok fazla üretemedim. Bunlardan bir takviye getirdik. Zebra elma salyangozlarımız. Benimkiler burada. Aynı akvaryuma koyacağım. Ve bir özel tür daha, efsane tür daha var. Adolfoi corydoras.
Yavruları. Kaç taneydi? 5, 6 tane. Şu anda çok küçük yavrular. Kafalarında ve üst yüzgeç, üst gövdesinde siyah bir çizgisi var. Tam anıllarında da bir turunculuk oluşuyor. Hatta ben size büyük halini göstereyim. Şurada listede vardı. İstediğim bir Corydoras türüydü. Büyüyünce şu arkadaş olacaklar. Onları da biz Artemia ile büyüteceğiz. Şimdilik balıklar bir poşette ısıları eşitlensin. Akvaryumlara salayım. Hatta bir gün geçsin üzerinden. Tam renklerini göstersinler. Ondan sonra videonun devamında güzel güzel balıkları izletirim size. Evet, üzerinden bir gün geçti ve balıklar yerlerine alıştılar. Hafif hafif renklerini de belli etmeye başladılar. Zaten bu hem Kongo tetralar hem de mavi Kolombiyalar iyice büyüdükten sonra renklerini tam alıyorlar. Ama özellikle Kongoların üzerindeki ışığın vurma açısına göre o güzel renkleri ortaya çıkıyor. Şimdi biraz sonra hemen büyüklerini göstereceğim size. Kolombiya tetralar da yaklaşık şu andaki boylarının 1,5 katı kadar daha büyüyor. Onlar da bayağı koyu bir maviye bürünüyorlar. Hoş bir renk oluyor. Bak şu Kongo çok güzel göründü mesela. Hemen bu Kongoların büyük halini ve rengini nasıl gösterdiğini göstereyim sizlere. Bunlar da çok kıpır kıpır. Evet, bakın. Şunda mavili, morlu, sarılı muhteşem renkler görünüyor üzerinde. Bir tetra türüne göre, yani bizim bildiğimiz klasik tetralara göre çok büyük bir tür. Şöyle özellikle geriden biraz çekmeye çalışayım. Diğer tetralarla aralarındaki boyut farkını görebiliyorsunuz. Gök kuşakları da aynen renklerini almaya başladılar. Bunların daha zamanı var. Bayağı kızaracaklar. Tahsin abi kepçeye sokmadan önce ciddi bir kırmızı renk tonları vardı. Şu an ikinci gün, daha tam renkleri oturmadı. Sonraki videolarda büyük ihtimalle çok güzel bir renk cümbüşünü göreceksiniz. Yani nasıl şu arkadaşlar da geldiğinde renksiz bir haldeydi. Ama şimdi çok güzel. Hatta bakın şuradaki erkek kur yapıyor. Nasıl muazzam gökkuşağının renklerine büründüyse onlar da öyle bürünecekler. Biraz zaman istiyor ama. İmparator tetralara bakalım. Onlar hemen alıştılar. Güzel siyah çizgileri ortaya çıktı. Bunların da gözleri mavi renkli oluyor. Çok hoş. Ben zamanında bunların simsiyahlarını beslemiştim. Hiç de severek almamıştım açıkçası. Eşim bundan alalım demişti. 2 tane almıştım. Sonra bir büyüdüler. Gözleri masmavi oldu. İnanılmaz güzel bir siyah renkleri çıktı. O zamandan beri bu balıklara hastayım. Tahsin abi de görmüştüm. Zaten bizim komple karışık tetra akvaryumuna birkaç tane eklemiştim bunlardan.
Nerede onlar? Şurada var mesela bir tane. Şimdi bol miktarda tekrardan tedarik ettik. Ama şunlar gerçekten Kolombiya şu anda benim karma akvaryumda yok. Oraya bir 5-6 tane eklemeyi düşünüyorum. Şurada biraz adaptasyon sürecini atlatsınlar. Kendilerini toparlasınlar. Çünkü bunlar da ciddi anlamda büyük oluyor Kolombiyalarda. Kolombiyalarda şöyle yakından göstermeye çalışayım, çok hareketli ama biraz piranaya benziyorlar. Aynı familyada alınmış zaten. Böyle bir pirana vari bir balık. Kongolara bakın, bazıları küçükken hem ince ve darlar ama büyümeye başladıkça genişliyorlar. Şöyle bakın, büyüklerinden bir tanesi. Yani bu küçük boyda alıp bu balıkları büyütmek inanılmaz keyifli. Hem hızlı büyüyorlar. Ben de benim karmadakilerin hepsini şöyle küçük boylarda almıştım. Hatta Pet Shop'taki arkadaşlar hiçbir şeye benzetemediği için bana vermişler de. Ama ben bunların büyüdüğü zaman ne olduğunu biliyordum. Kolombiya tetralar da aynı şekilde bu boydan daha küçük almıştım ben onları. Büyüdüler ve çok güzel renklere kavuştular. Şimdilik böyle baktığımız zaman biraz renksiz, grimtırak bir renkleri oluyor ama bir de özellikle bitkili bir akvaryumda falan o muazzam güzel renkleri ortaya çıkıyor. Ki benim akvaryum bitkili, yani doğal bitkili olmamasına rağmen bak bak bak, gökkuşağı bir hareketlendi. Videoya özel şovlar yapmaya başladı. Bunlarda da aynı şekilde kafasının üst kısmında biraz renk tonu çıkıyor. Bak şu anda ilk kez gördüm ve çok hoş oldu gerçekten sizinle birlikte bunu görmüş olmamız. Bakın bazı anlarda inanılmaz bir renkli hale bürünüyor. Kafasının üzerinde bir altın sarısı çıkıyor bunun da. Kuyruk uçları kızarmaya başlamış bakın. Yani tabii ki bir de Tahsin abi bile, ben genelde diğer türün videolarını çekip ona gönderiyordum. Güzel filan diyordu da çıplak gözle görünce bunlar videodakinden çok daha muazzam güzel görünüyor dedi. Ben şu anda çıplak gözle daha güzel bir renk görüyorum ama videoda o kadar net belli olmuyor. Bakın bazı döndüğü anlarda kırmızılıkları belli oluyor. Bir gün inşallah hoşuna giden her arkadaş bu balığı alıp besleyebilir. Neyse, güzel olacak. Bir akvaryum daha gökkuşağı yapmış olduk. Aklımda bir 2-3 akvaryuma daha gökkuşağı yapmak var ama hangi akvaryum olduğunu bilmiyorum. Türleri aklımda. Tahsin abinin orada beğendim. Ama hepsini ayrı ayrı akvaryumlara koymak istiyorum ben. Karıştırmak istemiyorum.
Şunlar da küçük dişileri, tamamen renksizler zaten. Birkaç akvaryuma daha, en azından bir iki akvaryuma daha gökkuşağı türü yapmak istiyorum. Çünkü çok hoşuma gitti. Dediğim gibi şöyle uzaktan gösterdiğimiz zaman bir hafif renk değişimini görebiliyorsunuz. Ki dediğim gibi daha ikinci günde bunlar 6-7 ay oldu ve akvaryumlarına tam anlamıyla alıştılar. Ne kadar keyifli ve görsel olarak güzel yüzdüklerini görüyorsunuz. İnşallah onlarda da aynı görselleri sizlere göstereceğim. Şuradan kongoları gösterecektim ben ama şeyleri gösterirken unuttum tamamen. Şöyle güzel bir açıdan yakalamaya çalışıyorum. Onları da yaklaştırınca da kaçıyorlar. Renkleri tam ortaya çıkmıyor. Arka zemini şu balık özellikle çok renkli. Her zaman baskın erkekler daha bir renkli oluyor. Bakın bunun üzerindeki o mavi çizgiler, kızıl beyaz çizgi. Böyle pullu pullu deniz balığı gibi geziniyor. Evet. Bunu bayağı gösterebildim size sanırım. Şöyle ışığın farklı açılardan gelişini de size yaklaştırmaya çalışıyorum. Bu arada bunlar bu akvaryumda yumurtladılar. Hatta onların da videolarını çekmiştim. Çılgınca birbirlerinin etraflarında dolaşıyorlardı. Genelde şuraya gidip dişiyi orada kıstırıp orada yumurtluyordu. Ama tabii karma bir akvaryum olduğu için başkaları onları hep yediler. Şöyle imparatorları da biraz gösterelim. Zaten dediğim gibi bunlar tam görüntülerini almış haldeler. Boyut olarak da aşağı yukarı tam boylarındalar. Böyle sanki bir yarım santim daha falan büyüyebilirler. Böyle ekstra çok büyük bir tür değil ama gene birçok şeye göre, tetra türüne göre büyük bunlar da. Bu üç türde büyük tetra türlerinden hobihanemize Tahsin abinin üretimi sayesinde eklemiş olduk. Aa, şeyi unuttuk. Sadece bu tetraları falan gösteriyoruz da Adolfoi Corydoras unuttuk. Onlar da bayağı güzel renklendi. İyi aklıma geldi daha sonunda. Bayağı kafaların üzerinde turunculuklar çıkmaya başladı. Bu arada bunlar orijinal Adolfilermiş. Türkiye'de genelde bulunanları biraz daha farklı bir renk tonunda. Tabii bunlar şu anda üstleri iyice siyahlaşacak. Kafalarındaki turunculuk çok daha bariz belli olacak. Tahsin abi onu özellikle belirtiyor. Bunlar orijinal Adolfi desenlerine sahip balıklarmış. Büyüdüğü zaman onları da keyifle sizlere göstereceğim zaten.
6 tane küçük minik yavrumuz bu akvaryumda takılmaya devam ediyor. Keyifleri yerinde. Özellikle Artemia basıyorum ben bu akvaryuma. Bir 4-5 tane Lepistes yavrusu var sadece. Bunlar için planlamamıştım burayı ama gerçekten bunlar için çok ideal bir akvaryum oldu bence. Gelişimlerini burada onların da izleyeceğiz artık. Corydoras vloglarında bunların da videolarını görürsünüz. Yeni türlerimizin yeni videosu da bu şekilde oldu arkadaşlar. Zaman ayırıp beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Video hoşunuza gitmiştir. Sonraki videolarda görüşmek üzere. İyi hobiler.